Buyur abi sen şey.
Tamam.
Sen soru sor, ben ona göre cevap vereyim.
Şimdi
Cevaplayacağım soru sor.
tabii Mehmet abi
Ba- başladık.
başla. Tamam, Mehmet abiyle konuşuyoruz.
Evet.
yirmi bir Mayıs iki bin yirmi bir Gaziantep Şahin Bey Nacar, Mehmet Nacar. Burada fıstıklığı var Mehmet abimizin. Kardeşi Soner Bey'in.
Evet.
Ee, burada üç seneye yakındır B beş A'yı kullanıyoruz.
Evet.
Daha önce Mehmet abinin başına bir iş gelmişti. Yanlış bir gübre kullanmıştı. Yarasa gübresi fermente edilmeden kullanılmıştı. Çok büyük zarar görmüştü. Aslında biz e, ticari manada değil de Mehmet abiyle o zararı giderme amacıyla bir dostluk mahiyetinde şey yaptık.
Evet.
Sonra Mehmet abi etkilerini görünce o elhamdülillah o sıkıntı da bitti. Gübre olarak kullanmaya başladı. Şimdi siz önce gübreyi anlatalım abi. Sonra da şu hastalıkla ilgili konuşalım. Gübreyle ilgili abi nasıl başladınız, ne gördünüz?
Evet.
Bir anlatırsanız kısaca.
Ya sizin gübre, biz işte sizin de dediğiniz gibi bir yarasa gübresi kullandık yaklaşık beş altı sene önce. Yani ağacın üstüne attırdılar. Bize veren firma tavsiye üzerine hazırladık. Ağacın üstüne, yani yapraklarını uyguladık o gübreyi. Yarasa gübresini. O da zarar verdi. O adamlar da bize sahip de çıkmadılar. Neticesi hatta şu anda yargıya müracaat ettik. Mahkememiz halen devam ediyor. beş seneden beri. Sonuçlanmadı. Neticede sizin o B beş A'yı attık, efendime söyleyeyim.
Evet.
Onun çok faydasını gördük yani. Ağaçlar tekrardan biraz canlandı, yeşillendi, efendime söyleyeyim. Yani o yarasa gübresinin vermiş olduğu zararı ben biraz telafi ettiğini düşündüm.
Evet.
Onu düşündükten sonra zaten bir yıl sonra da tekrardan siz, sizden aldık, gübre olarak kullandık.
Gübre olarak kullanmaya. Gübre olarak kullanınca ne gördünüz Mehmet abi? Siz diğer besinlerini veriyorsunuz zaten.
Şimdi evet.
Diğer gübreleri veriyorsunuz. Bunu ilave olarak verin.
Tabii tabii. Kış aylarında biz mesela taban gübresi kullanıyoruz. Mesela ben yeşil altın, tarım kredi yeşil altın gübresini kullanıyoruz. Efendim şeker gübresi var. Onları atıyoruz. Amonyum sülfat. Onun haricinde tabii bir takım besin elementleri de kullanıyor idik. Sizin malzemeyi attıktan sonra ben karagözlerin düşmediğini fark ettim.
İşte bu çok önemli.
Şimdi karagözler <clears throat> mesela geçen yıl ürün vardı. Hemen hemen bütün ağaçlarda ürün vardı. Ben ağaçları e, Diğer çiftçilerin yaptığı gibi dallarını tek dal üzerine falan bırakmıyorum. Bizim ağaçların dalı biraz fazla.
Evet.
Çok fazla kesmiyorum daha doğrusu.
Evet.
Yani ağacın mümkün olduğu kadar kurularını, çok şu işe yaramayan üst üste binenleri falan alıyoruz. Ağacın dalı fazla. Fazla olunca tabii ağaçta hem ürün var hem karagöz var.
Evet.
Normalde hep böyle olur zaten. Ama ağaç ürünü besler. Mesela sezon sonuna yaklaştı mıydı karagözü atar.
Evet.
Yani o karagözü önümüzdeki yıl fıstık olacak olan meyve gözlerini döker. Ben onun dökülmediğini fark ettim.
Ya bizim evet.
Sizin ürünü kullandıktan sonra oldu bu.
B beş ayı.
Evet.
Evet.
Şimdi <clears throat> örnek bu sene, geçen sene bizim ağaçların hemen hemen hepsinde fıstık vardı.
Evet.
Maşallah iyiydi yani.
Maşallah.
Evet. E şimdi e, elhamdülillah hemen hemen yüzde yetmişinde belki şu anda sekseninde hiç, hiç mübalağasız yüzde yetmişinde sekseninde gene fıstık.
Yıllar sonra. Bak bu çok çok önemli. Geçen sene tam verim alınmış.
Evet.
Bu sene ağaçların yüzde yetmişinde yeniden ürün var.
Ki fıstıkta bir sene verir bir sene vermez denilir.
Evet. Yani bu bunu başka bir şekilde izah edilemiyor işte.
Ki şimdi ben sulama imkanım olsa, topraktan yani ağacı sulayaraktan besin elementlerini topraktan verebilsem, mesela onu yapanların olduğunu söylüyorlar. Karagözü dökmediğini, düşmediğini falan söyleyenler var tabii yani. Bizim öyle bir şansımız yok.
Tabii.
Yani biz şu anda topraktan sulamak, suyla birlikte bir besin elementi verme gibi benim yaz aylarında öyle bir şansım yok.
Bir de sen, senin toprak yapısı diğer barak tabir edilen ya da Urfa'nın belli kesimlerinde olan toprak yapısı gibi değil.
Ama evet.
Mehmet abinin toprağı beyaz, kıraç.
Evet.
Yani kıraç toprakta biz iki sene üst üste her sene verim almak. Bir de bunu sen şeyde düşün.
Kalın toprakta.
Yani çok humuslu toprakta düşün. Çok fark eder. Bir de yani burada ben şunu özellikle söylemek istiyorum Mehmet abi müsaadenizle.
Evet.
Şunu çok özellikle üstüne basa basa söylemek istiyorum. Bu sene kuraklık var ciddi manada bu bölgede.
Evet.
Bizim B beş ayla şeker pancarında, patateste, soğanda yaptığımız yıllardan beri, on iki on üç yıldan beri yaptığımız denemelerde şunu net gözlemledik, net de konuşuyoruz.
Şu şeyleri söyledin mi?
Bu kuraklığa karşı tek çare B beş A. Neden? Patateste, patlıcanda, şeker pancarında örnek olarak veriyorum, örnek veriyorum. on sulama yapılıyorsa altıya indiriyor. Bitki su istemiyor. Demek ki su kaybını önlüyor. Zaten de mantık olarak önlemesi gerekiyor. Yaptığımız ürünün içeriğini biz biliyoruz. Yani bu önlemesi lazım. Bunu da belirteyim abi. Evet abi.
Evet, evet, doğrudur.
Yani bu şekilde biz işte bir fayda gördüğünü, görüldüğünü ben tespit ettik yani.
Gözle. Şimdi bir de bir de şimdi şey var Mehmet abi. Bir hastalık o yayılıyor fıstıkta.
Evet. Evet.
Bu şeyle yayılıyor.
Evet.
Pisilayla ve budamla.
Sırayla budama aletleriyle testere gibi yani.
Evet. Aslında Mehmet abi o konuda çok dikkatli. Budamcılara hep çamaşır suyu veriyor.
Evet.
Bir ağaçtan sonra budadıktan sonra batırın öbürünü yapın diye ama yapmıyor insanlar tabii.
Evet.
Dolayısıyla başka yerden gelenler de geçiyor. Ama bu koronavirüs gibi bir hastalık bu.
Evet.
Girdi mi çıkmıyor.
Evet.
Şimdi bizim Mehmet abi elhamdülillah yani gene bu bölgede en az bulaşı olan yerlerden bir tanesi Mehmet abi.
Ya, aynen öyle. Evet.
Yani o da ben onu şuna bağlıyorum. Gübreye bağlıyorum. Gübre kullandı tabii B beş A'ya bağlıyorum.
B beş A'ya.
Şimdi ama B beş A bunu çözer çözmez o ayrı bir konu. Biz sadece bu e, hastalık için yeni ve tamamen bakterilerden oluşan bir ürün geliştirdik. Mehmet abinin orada bunun denemesi için bugün buraya geldik. Siz abi hastalığı anlatırsanız Mehmet abi.
Evet. Hastalık şimdi ben tarım ilden dün bir komisyon halinde buraya bizi ziyarete geldiler dün. Şimdi onların tespitlerine göre Kurban Nedret beyefendi var. Tarım ilde mühendis kendisi. Çiftçilerimiz yakinen tanır zaten. Sürekli çiftçilerin arasında gezen, yani bu tür şeyleri hep yerinde tespit eden bir arkadaşımız. Sağ olsunlar dün buraya geldiler. İlçe müdürümüz, il müdür yardımcımız vesaire, yanlarında bir iki mühendis arkadaşlar falan. Hastalığın fitoplazma adlandırıldığı, yani fitoplazma diye bir hastalık olduğunu.
Fitoplazma.
Fitoplazma. Bu hastalığın budam araçlarıyla, yani daha çok testereyle taşındığını, artı tam bu zamanlar, yani bu mevsimlerde işte bu pisilla dediğimiz beyaz sinek aracılığıyla taşındığını söylediler. Şimdi bu sene bölgemizde yağış çok az oldu. Fıstığın ortalama beş yüz altı yüz kilo civarında metrekareye yağış alması gerek. Bizim bildiğimiz öyle yani. Şu bu sene üç yüz kilo civarında yağış düştüğünü söylüyorlar.
Yarıya ya.
Yani neredeyse yüzde elli yağış az.
Evet.
Biraz yağışa da bağlı olaraktan ağaçlara mesela insanlar gübre atmışlar vesaire, besin elementleri vermişler kış aylarında. Taban gübresi gibi mesela. Onlar bitki tam alamamış yani herhalde. Ona bağlı olarak da belki bu sene biraz daha artı çıktı bu hastalık.
Evet hastalık.
Yoğun şekilde çıktı.
Ama işte bundan sonra da küresel ısınmanın vurduğu bölgedeyiz yani.
Doğrudur, evet. Şimdi <clears throat> bu hastalığı kökten Bir takım besin elementleriyle su verilerekten beslenirse bir parça düzelme gösteriyor yani. Yeşerme oluyor.
Evet.
Fakat sezon sonuna yaklaşmadan o vermiş olduğu sürgünleri tekrardan kuruma yapıyor.
Yani hastalık geçmiyor. Geçer gibi oluyor ama geçmiyor.
Hastalık geçmiyor. Yani hastalığı, yani hastalığın tedavisi için herhangi bir ilaçtı, bir besin maddesiydi falan şu anda şu anda yok yani.
Yok. Amerika'da falan da yok değil mi abi? Yurt dışında da yok.
Yok, yok, yok. Hayır yok canım.
Yok.
Yani bizim bildiğimiz yok.
Yok.
O dünkü gelen komisyondaki arkadaşların söylediğine göre de yok yani. Şu anda hastalık çok ileri safhada. Yani ağacın tamamını sarmış olan ağaçların acizane benim tavsiyem onların sökülmesi. Yani o ağaçların sökülüp bahçeden uzaklaştırılıp imha edilmesi, yakılması gerekiyor.
Evet. Bu da yüz yıllık, elli yıllık, altmış yıllık ağaçların sökülmesi demek.
Az bula Tabii tabii yani ya bizim bu bölgede şu anda yetmiş ortalaması yetmiş yaşında. Mesela bizim bahçemizde yetmiş iki yüz yaş arasında bizim bahçe.
Evet.
yetmiş ile iki yüz yaş arasında.
Evet.
Daha çok genç ağaçlarda gözüküyor zaten. Yaşlı ağaçlarda çok fazla bir şey yok yani.
Evet.
Bölgede ben gözlemlediğim, bizim bahçede de öyle. Yaşlı ağaçları çok fazla etkilemiyor.
O da ilginç ya. Evet.
Genç ağaçları <clears throat> daha çok genç, genç ağaçlarda bu hastalık fazla. Çevremizdeki bahçesinde bulaşı olan arkadaşlara mesela ben söylüyorum onlara, işte diyorum bak bu ağaç bitmiş.
Hı.
Sen bu ağaçtan bir şey elde edebiliyor musun yani? Yani o ağaçta üç seneden beri dört seneden beri var bu iş veya beş seneden beri bilmiyorum neyse.
Evet. Evet.
Sen bunun sezonun sonunda yani sen buradan bir ürün alıyor musun yani? E yok diyor, almıyorum. Niye sökmüyorsun sen bu ağacı? Ne için sökmedin? Ya bu ağaç sökülür mü? Ya sökülür. Tedavisi yok. Çaresi yok. İlacı yok. O hastalığı yavaşlatacak bir şey yok. Yani sen bunu besledin mi düzelme var mı? E yok diyor. Biz onu ne elimizi vurup ne de bir şey yapıyoruz. İşte o öyle gidiyor falan.
Ama o ya gitmiyor, yayıyor.
Öyle gitmiyor işte o. Onu o pisila, yani sen onu budam yapmasan dahi o pisila o hasta ağaçtan alıyor, sağlıklı olan ağaca götürüyor ve pisilanın altı hafta o mikrobu taşıdığını söylüyor. altı hafta
Hatta koronavirüse çok benziyor aslında yani.
gibi bir şey yani. Koronavirüs, evet.
Zaten bir D N A parçacığı bu hastalık.
Evet.
D N A değil. D N A parçacığı.
Evet, bir plazma olduğunu söylüyorlar işte.
Plazma yani.
Yani şimdi hal böyle olunca insanların bu işe duyarlı olması gerekiyor ama şu anda ben hiçbir tane duyarlı insan görmedim.
Evet.
Kimi gördümse söyledim. Yani şu beş on gün içerisinde dedim ki ne böyle böyle bahçenizi kontrol edin. İleri safhada varsa fıstık araştırmayla, tarım ile vesaire ilçeyle irtibata geçin. Onlar size gerekli şeyi zaten söylerler. Yok benim sözüme itibar ederseniz de yeni bulaşı olanları beslemeye çalışın bir şekilde, yani bir şeylerle besleyin. Bir parça toparlasın, toparlamaya çalışsın yani.
Evet.
Düzelmez ama toparlansın. Ağacı sarmış olan, çok bulaşı olan varsa da sökün, bahçenizden uzaklaştırın.
Evet.
Benim söylediğim bu yani.
Evet.
Evet. Yani şu anda yapılacak olan işler bunlar.
Evet. Şimdi biz bu fıstık için büyük tehlike olan, yani konuşmanın başında Mehmet abi gübrenin fonksiyonlarını anlattı zaten. Bunda tartışma yok.
Evet. Evet.
Tartışılacak bir şey yok. Sonuçlar ortada. Ama biz hastalıkla ilgili ne yapılacağını bilmiyoruz. Onunla ilgili bir ürün geliştirdik. Bu ürün yaptığımız gübreden çok farklı bir ürün. Bu tamamen mikrobiyal. Ve burada Mehmet abi bir ağaca uygulamıştı. Şimdi iki ağaca daha uygulayacak. Üç ağaca.
Evet.
Üç ağaçtaki sonuçları gözlemleyeceğiz. Eğer bu fitoplazmayı bizim yaptığımız yeni ürün, sistemiktir yeni ürün, geçirirse bu dünya çapında bir şey olacak. Yani Türkiye çapında değil. Dünya çapında bir şey olacak.
Peki bu ürünü kökten ve yapraktan mı uygulayacağız?
Hem kökten hem yapraktan uygulayacağız Mehmet abinin şeyine, yani belirlediği ağaçlara. Zaten çektik biraz önce, gün batıyordu. Fazla şey yapamadık ama Mehmet abi budam yapılacak yerlere bile işaret koyan bir insan. Yani ilgili bir insan yani.
Geçen yıldan geçen yıldan işaretlemişik. Yani biz şu dalı bu, budamcıya demişiz ki kırmızı boya gördüğün dalları kes al demişiz. Mesela o bulaşı olanları.
Evet.
Bulaşı olanlardan bazı kesilmemiş. Bir iki tane gördüm ben şimdi bahçede, size de gösterdim mesela. Onlarda çok fazla bir şey de göremedim yani ben.
Kalmamış.
Kalmamış gibi.
İşte o, o da şu.
Gibi yani tam değil ama gibi.
Tabii. O da şu.
Sizin ürün ona da fayda etmiş olabilir, tam bilmiyorum yani.
Evet. Yani bizim gübrenin buna fayda etme ihtimali şeyi de, ışığı da gözüktü.
Bilemiyorum yani. Çünkü biz onu takip etmedik daha evvel. Şimdi takibini bu
Evet.
Evet.
şimdi yapacağız.
Yalnız Mehmet Bey'in sözüne göre yani büyük bir ihtimalle de B beş A'nın bir fonksiyonu
Olmuş,
Olmuş ola,
olmuş olabilir.
olmuş gözüküyor.
olmuş olabilir. Yani ben öyle
Evet.
Şimdi ama sonuca bakacağız.
gördüm.
Yani gözümüzle göreceğiz,
Evet.
Evet.
öyle söyleyeceğiz.
Evet. Bu ikinci videomuzda hayırlısına inşallah mikrobiyal
Mikrobiyalin sonuçlarını almaya geldiğimizde o ağaçları da gözlemleyeceğiz.
gözlemleyeceğiz.
Yani bunu takip edeceğiz bu sene.
İnşallah çiftçilere de e, büyük bir ölçüde müjde olur.
Bir müjde olur inşallah.
İnşallah yani bu eğer işe yararsa bu.
İnşallah. Yılların ağacı kesiliyor ya.
Evet. Evet.
Evet, yazık.
O, oldu abi. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim, rica ederim, sağ olun.
Evet.